Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda permütasyonun sayma prensibi ile ilgili sorularımızı çözmek istiyorum sizinle. Şimdi burada bize ne demiş? üç farklı mektup iki farklı posta kutusuna kaç değişik şekilde atılabilir demiş. Şimdi bizim elimizde ne var? üç tane mektup var ve iki tane posta kutusu var. Biz şimdi bu üç tane mektubu iki posta kutusuna atmak istiyoruz. Şimdi ben birinci mektubu aldım. Birinci mektubun kaç tane hakkı var? Kaç yere atabilirim? İki farklı yere atabilirim. Sonra diğer mektuba geldim. Bunu hangi posta kutularına atabilirim? Burada da iki farklı posta kutusuna atabilirim. Sonra diğerine geldim. Üçüncü mektubuma. Bunu kaç farklı posta kutusuna atabilirim? İki farklı posta kutusuna atabilirim. Arkadaşlar çarptım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz farklı şekilde ben bu posta kutusuna mektupları atabilirmişiz dedik. Geldik diğer bir soruya. Her biri dört seçenekli beş tane soru varmış. Kaç farklı şekilde cevap anahtarı hazırlanabilir demiş. beş tane sorumuz var. Bu beş tane sorunun da kaç tane seçeneği varmış? dört tane seçeneği varmış. Şimdi ben buradan soruların cevap anahtarını oluşturmak istiyorsam birinci soru için kaç tane cevap anahtarı oluşturma hakkım var? dört tane. İkinci soru için dört tane. Üçüncü soru için, dördüncü soru için, beşinci soru için. Yani bize alt alta gelecek şıklar farklı olacak diye bir koşul koymamış. O yüzden ne yapıyorum? dört çarpı dört çarpı dörtten dört üzeri beş farklı şekilde cevap anahtarı oluşturabileceğimi buluyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.